Merhaba arkadaşlar, ben Fırat Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Çevre Mühendisliği 4. sınıftan Şükran Ece Efendioğlu. Bölümümüz 1989 yılında kurulmuştur. Mühendislik kampüsü içerisinde yer almaktadır. Bölümümüzde 1. sınıfta temel dersler dahilinde çevre mühendisliği giriş dersinde almaktayız. 2. sınıfta temel dersler artı bazı mühendislik dallarıyla ilgili dersler alabilmekteyiz. Bunlar algoritma, AutoCAD, akışkanlar mekaniği, hidrolik gibi. 3. sınıf ve 4. sınıf tamamen bizim kendi bölüm derslerimizden oluşmaktadır. Hava kirliliği kontrolü, su temini ve projesi, kanalizasyon ve projesi gibi. Laboratuvarlarımız ve atölyelerimiz bulunmaktadır. Çevre kimyası laboratuvarı, mikrobiyoloji laboratuvarı gibi bizim kendi lisansta gördüğümüz laboratuvarlar var ve lisansüstü, yani yüksek lisans için oluşan 4 ana laboratuvarımız da bulunmakta. Bölümümüzde zorunlu 2 stajımız bulunmaktadır. Biri 2. sınıfın, diğeri 3. sınıfın sonunda yaz dönemlerinde 20 iş günü içerisinde yapılmaktadır. Bölümümüzde bitirme projemiz vardır. Bu 4. sınıfın ikinci dönemi alınmaktadır ve bunu sunmadan hocalara hiçbir şekilde geçemiyoruz, mezun olamıyoruz. Mezuniyet projelerini sadece kendi ilgi alanlarımıza göre seçebiliyoruz.